Çıtır Felsefe, Fransız felsefeci Brigitte Labbé ile Michael Punch'ın hazırladığı bir dizi kitabı içeriyor. Dünya çocukları bu diziyi okuyor, yaşam ve dünyanın işleyişini anlamaya çalışıyor. Bugün Mardin'de Sokilbakar sokaklarında dolaşırken Çıtır Felsefe kitabını birilerine hediye etmeyi düşünüyordum. Derken benim birlikte çalıştığım sevgili Fatih Tansil'in dükkanına girdim. Fatih bir şapkacı. Güzellikler üretiyor. Güzellikler. Ve bir şapka gözüme ilişti. Bu Mardin'de gördüğüm, belki de sizin için de ilk olacak bir şapka. Bir kilimi alıp kilimi sekiz köşeli şapka haline getirmişti. Bu şapkaya bakabilir miyiz lütfen? Fatih bir üretici ve evet, bu şapkayı alıyoruz. Güzellik, güzellikler kurtaracak bu dünyayı. Sevmekle, üretmekle başlayacak her şey. Sevgili dostlar. Ve ben bu şapkayı alıyorum.
Güle güle kullan.
Hem bedelini de ödeyeceğim ama çocuğumuzun adı ne?
Emel.
Sevgili Emel'e bugün yeğenim Noter Cevdet'teki kaçıncı sınıf?
Birinci sınıf.
Birinci sınıf. İkinci sınıf ve üçüncü sınıfta okuması üzerine, üçüncü sınıfta okuması üzerine Çıtır Felsefe'yi hediye ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bu kitap elden ele dolaşsın.
Teşekkür ederim.
Güzellik ve çirkinlik üzerine.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Buradan Fransa'ya. From here to France, we thank you for books for child. Thank you. Thank you very much. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bugün Mardin'den... Aa, Aydın Kao da burada. <laughs> Aydın, nasılsın?
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Aydın da. Aydın.